Kendisi gibi oyuncu Ali Atay'la 6 yıllık ilişkisini 2019 yılında evlilikle taçlandıran Hazal Kaya, aynı yıl Kasım ayında ilk kez anne olmanın mutluluğunu yaşamıştı. Ünlü çift, oğullarına Fikret Ali adını vermişti. Atay ile mutlu birliktelikleri devam eden Kaya, son olarak internet dizisi Pera Palas'ta Gece Yarısı'nda rol almıştı. Sosyal medyaya ara verdi. Instagram'da 7 milyondan fazla takipçisi bulunan Kaya, sosyal medyayı aktif kullanan isimler arasında yer alıyordu. Ancak ünlü oyuncunun bir süredir paylaşımda bulunmaması dikkat çekmişti. Birkaç gün önce Instagram hesabı üzerinden sessizliğini bozan ünlü oyuncu, sağlık sorunları yaşadığını yazmıştı. Kaya'nın sözleri takipçilerini endişelendirmişti. "Nasıl açtım arayı ama. İsteyerek olmadı valla" diyen Hazal Kaya, yayınladığı fotoğrafa, "Fiziksel olarak aşırı zorlandığım bir dönem sadece, sonra anlatırım. Psikolojik olarak kaldırabildiklerimin de ciddi bir sınırı oldu. Ayrıca 9'a 3 tansiyonla ya evde baygın yatıyorum ya da sette hayatta tutunmaya çalışıyorum. Ay çok güzel şeyler geliyor, neyse böyleyken böyle. 2-3 haftaya toparlarım gibi, yani umarım. Öptüm" notunu düşmüştü. Demet Özdemir, Hazal Kaya ve Selin Şekerci ile sezonu Çeşme'de açtı! Ünlem işareti nokta Fikret Ali'ye kız kardeş geliyor. Şimdilerde ikinci çocuğuna hamile olan Kaya, geçtiğimiz gün yakın arkadaşı Selin Şekerci ile gittiği Melike Şahin konseri çıkışı objektiflere yansımıştı. Oyuncu, basın mensupları ile sohbeti sırasında bebeğinin cinsiyetini paylaştı ve kız bebek beklediğini söylemişti. İşte kızının adı. Nokta İkinci kez hamile olmak için gün sayan Hazal Kaya, bu kez kızının adını duyurdu. Ünlü oyuncu, yeni fotoğraflarını sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Hazal Kaya, Instagram'dan yayınladığı gönderiye, "Nasıl ilk ben duyuramadım ama. Sürpriz yumurta yükleniyor. Leyla geliyor." İfadelerini not düştü. 31 yaşındaki Kaya, ayrıca, "İkinci isme karar veremedik. Acele ettirdiniz. Karnım bile tam çıkmadı daha," dedi. Takipçileri ise ünlü oyuncuya, tebrikler mesajları yağdırdı. Hazal Kaya'dan ihanet iddiasına alyanslı yanıt. Asansörde poz verdi. Hayranlarını verdiği pozlarla heyecanlandıran Kaya, yeni bir pozunu paylaştı. Ayna karşısında poz veren ünlü oyuncuya beğeni yağdı.